Olan spreyimiz nano, süper nano elektrik izolasyonu sağlayacak olan protection koruma. Cihazların bataryalarını söküp her yerine uygun bir şekilde sıktık. Kulaklık girişi dahil olmak üzere cihazı sökmeden, vidalarından sökmeden bunları gerçekleştirdik. Koruma altına almak için şarj girişi, kulaklık girişi, bataryanın temas ettiği noktalar. Bataryaların da uçlarını bu temas ettikleri noktaları yine sıktık. Ee, yağlı bir şekilde W D kırk gibi yağlı bir şekilde duruyor bu aşamada. Temizliğe başlayacağız. Yani fazlalıkları, fazla üzerinde kalan kalıntıyı sileceğiz. Sildik ve biraz bekledik. Yani yaklaşık on on beş dakika kadar. Bu durumda da hala biraz kaygan. Cihazlar çalışıyor. Spreyi e, sıkıp ve bataryasını taktıktan sonra dahi cihazlar şu aşamada çalışıyor. Henüz bir sıvı uygulamadık. Su uygulamadık. Kılıfları da bu şekilde e, deneyeceğiz. Cihazı koruma altına almış olduk. Kılıfa sokmadan önce bu ikinci el e, dediğim işte elimizde bulunan depodaki test cihazını alıp e, çok iyi bir şekilde hani e, ne derler e, izolasyonunu, nano protection'ı sağlayıp hatta şu kırık yerden de e, sokup e, ucuyla, yani spreyin ucuyla bütün e, fazladan e, sıkmış olduk. Şimdi testimize başlayacağız.
Bu aşamada bir e, kılıfsız denemek istedim. Özellikle kılıfın olmadığı, kılıflı zaten diyeceğiz ama kılıfın olmadığı bir protection'ı görmek istedim. Bu sebeple cihazı e, suya temasını bol bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Ben buna boğma diyorum. <laughs> Cihazı boğuyorum. Her yerden su girdi. Birazdan e, net bir şekilde sızdırsam da içindeki suları şuradaki de kırık kırığı da gördüğünüz üzere net bir şekilde görebileceksiniz. Biraz sızdırıyorum. Sonra tekrar suya daldırıp boğup cihazın içerisine bu aşamada suyun girdiğini görebiliyoruz. Hatta birazcık sızdırmaya çalışıyorum. Ancak yine de ekranın içerisinde bol miktarda sıvının girdiğini, çünkü kırık ve çatlak olduğu için
İçine <clears throat> su girdi terazi gibi şu an. Tuşlar çalışıyor gibi.
bir su terazisine döndüğünü bu aşamada görebiliyoruz. Ama çalışıyor, tuşlara basıyor.
Şurası.
Bunların hepsini test yapacağım şimdi. Bu aşamada e, testleri yaparken e, yani bir arama arama testi yapamıyorum çünkü santrale bağlı olması gerekiyor, Wi-Fi'ye bağlı olması gerekiyor. Ama daha çok tuşlar, işte ekran, e, e, ekranda menüler arası gezinme, e, speaker'ın ringinin çalması gibi gibi testler gerçekleştiriyorum. Buranın kırık olması gerçekten kırık olduğu için çok fazla su aldı içine. Belki kırık olmasa bu kadar su almazdı ama bu eski Cisco telefon bir su terazisi konumunda aynı zamanda şu an sprey işini görmüş, görevini tamamlamış gibi gözüküyor. Yani iletken kısımları iletiyor, yalıtması gereken kısımları yalıtıyor. Yani board'un üzerinde gibi. Tuşlar çalışıyor. Yani ring vesaire testleri başarılı. Menüler arası geçiş var. Ekranda bir hmm, buharlaşmadan kaynaklanan şey söz konusu. Renk kaybı söz konusu ama şu an için çalışmaya engelleyecek bir durum tespit edemedik.
Yoğun kırık ve çatlak yerden gelen sıvı olduğu halde cihazın durumu iyi. İyi görünüyor en azından bu su hemen sonrası testler ama tabii ki daha sonrasında birkaç gün ya da birkaç hafta sonrasında yine bu cihaza bakmak lazım. Ama ben şu aşamada çalışacağı için sonrasında sorun olmayacağını diğer yaptığım testlerde, testlere istinaden söyleyebilirim. Menüler arası geçişlerde bir sıkıntı yok. E, tuşlar basıyor. Yani gerçek manada tuşlar arası, menüler arası geçiş başarılı, bir sıkıntı yok. Board, enerji ya da tuş basma. Su terazili telefonumuzda şu an için başarılı. Bu aşamada ses e, testleri, speaker vesaire, ön, arka speaker ya da ring çalma gibi testleri gerçekleştiriyorum. Bunlar da çalıyor. L E D vesaire ışıktı zaten yanıyor. Arkadan ringin sesi geliyor. Şimdi kılıflı testlere geçiyoruz. Kılıflı testlerde gerçekten kılıfların e, ilk tasarımları olduğu için ve kalıpları tam olarak alınmadığı için e, sıvı teması yapmadan sadece yan dikişlerinden sıvı teması bol yaparak ama şu e, yan dikişlerin olduğu yerleri test etmeye çalışacağım. E, cihazları bu arada kuruladım. Yani hiçbirinde hiçbir damlacık yok. Hepsi tertemiz. Hiçbir e, hani Nano Protection'dan kalan bir sıvı da yok. E, fakat buralardan işte şu çıt çıtın olduğu yerler tam sıkı bir şekilde kapatılmadığı için oraları direkt suyun içerisine sokmayacağım. Aslında sokabilirim, sıkıntı yok ama sokmayacağım burada. Çünkü amacım e, içeriye su alıyor mu almıyor mu görmek. Ve gri kumaşlı, sert kumaşlı, işte daha ince suni deri olan iki tasarımı da test yapıyoruz. Amaç dediğim gibi içine su alıp almayacağını görmek için çok güzel bir şekilde kurulandı. Yine suyumu açıyorum. Direkt daldırıp boğup <laughs> telefonumuzu, telefonlarımızı test yapıyoruz. Şu çıt çıtın olduğu yere su gelmemesine dikkat ediyorum. Çünkü amacımız kılıfın içerisinde su alıyor mu almıyor mu görmek. Dikişlerin üzerine yoğun bir şekilde su tutuyorum ki gerçek manada hani buna benzer bir su tabii ki olmayacaktır ama nem vesaire de Buna benzer bir ortamda nem, toz, su, sıvı, çamur, buna benzer bir ortamda da gerçekten koruma sağlanacağını düşünüyorum. Testleri yoğun bir şekilde, boğma testlerini yoğun bir şekilde tüm kılıflar için tek tek yapıyorum. Sonrasında incelemeleri gerçekleştireceğim. İki siyah suni deri, bir gri, sert gri su geçirmez bir kumaşla testleri, sıvı yoğun testleri yapıyorum. Bir sonraki yine deri kumaşlı tasarımda dikişleri özellikle hani ilk tasarım dikişleri test etmeye çalışıyorum. Deri zaten suni de olsa su geçirmiyor fakat dikişler çok önemli.
Kılıf tasarımı.
Çünkü ön yüzü sert bir plastikle dikilmiş durumda. Buranın hem <clears throat> sıvı geçirmez bir yapıştırıcı hem de sıvı geçirmez özelliği arttıracak dikişlere sahip olması gerekir. Tasarımları bu şekilde istediğimiz için de <clears throat> üretici bizim için bunları yaptı.
Özellikle şu kapağın olduğu yeri elle tutuyorum. Çünkü orası yeterince korunaklı değil.
Amaç burada yine kılıfın e, beklenen yerlerinden değil, beklenmedik yerden su alıp almadığını, yani şu çıt çıtlı değil, beklenmedik yerden su alıp almadığını görmek. Onun için de yoğun bir şekilde sıvıya maruz bırakıyoruz cihazımızı. Bunu da biraz süzdürüp kenara alıyoruz.
Bir sonrakine geçiyoruz. Bunu da kapak kısmı
Bu gri e, kumaşlı, sert kumaşlı ve su geçirmez e, kılıf tasarımda deniyorum yine.
süzüldüğü için yapıyoruz.
Aynı şekilde yukarıdan tutarak su almaması gereken yerleri test etmek adına yoğun suya maruz bırakıyorum.
Bu ikinci kılıfın iki eski yani kılıftı.
Çok yoğun bir sıvı temasıyla bunu da süzdürüp kenara alıyorum.
Şimdi gri
Ama yine bir suya tutarak son bir halini verip e, kontrol ediyorum.
kılıfını
Şu aşamada bir su almışlık söz konusu değil. Cihazın üzerinde bir nem ya da bir damlacık yok.
çünkü
En azından şu aşamada.
hemen namlulardan alıyorum Nasıl daralıyor?
Tekrar tekrar deneyerek sıvı yoğun olayını uygulamış ve görmüş oluyoruz.
Yani kaydıran bir kumaş. Suyu pek tutmuyor. Ama geçişli oranında. Şu an için görünürde içine giren bir su yok gibi.
Bu kılıfı çok yoğun testlere tabi tuttuk. Genel manada bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Şimdi gerçek testlere, yani test sonuçlarına bakıyoruz.
Yani.
Cihazların içerisinde kılıflarda içeriye sızan bir damla söz konusu değil. Üzerinde var ama içeriye sızan bir damla söz konusu değil. Üzerlerinde de cihazların görüldüğü gibi hiç damla ya da bir nem ya da bir sıvı söz konusu değil. Çıtlı, çıt çıtların olduğu yerler e, özellikle hani su almadığımız için e, oraları su tutmadık. Ama buraların tamamen su geçirmesi, yani çok yüzde yüz kapalı hale getirilmesi gerekiyor. Gerek cırtla, gerek biraz daha sert, belki çıtı, çıt çıtı yukarı alarak. Genel görünüm bu. İşini görüyor gibi gözüküyor kılıflar. Yani beklediğimiz sıvı teması olayını, tabii ki toz teması, sıvı teması olayını sağlamış olacaklar. Kılıfların genel nem, işte ıslanma durumlarını burada bir kontrol ediyorum tekrar. Az önce açılmış hallerini e, görmüştük. Burada cihazlarımızın tekrar enerji aldığını, yani çalıştığını görüyoruz. Kılıfları bir çıtlarını, çıt çıtlarını kontrol ediyoruz. Buraların kesinlikle yüzde yüz hale gelmesi gerektiğini biliyoruz. Ee, kapandığında kesinlikle aşağıdan sıvı almayacak bir halde olmalı. O şekilde yeniden bir tasarım gerekecektir. Ama kılıflar genel manada işlerini fazlasıyla şu aşamadaki tasarımla bile, basit tasarımda bile görüyorlar gibi gözüküyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.